Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte alınabilecek en mantıklı Samsung telefonları tek tek inceleyeceğiz. Geçenki Xiaomi telefonlar videosunda fiyat boşlukları olduğunu söylemiştim ve o boşlukları Samsung telefonlarla birlikte dolduracağız. Hem de alınabilecek en mantıklı Samsung telefonları sizlerle birlikte görebileceğiz. Şimdi burada bütün telefonlar tarafsız bir şekilde inceleniyor. Önceki videomda söylediğim gibi benim tek sponsorum sizlersiniz. Bu sponsorluğun da karşılığını videoyu beğenerek yine alt taraftan abone olarak güzel bir şekilde verebilirsiniz. Bunları da yaptıysanız o zaman gelin ilk Samsung telefonumuzdan başlayalım. Samsung Galaxy M34 5G. Bunun yerine A25 alabilirsiniz. O biraz daha naif ama bunu alma sebebinizi de birazdan açıklayacağım. Ekran kısmında AMOLED 120 Hz birlikte geliyor. Batarya kısmında 6000 mAh olarak gelirken bir günü değil ikinci günü bile rahat bir şekilde çıkartabiliyor ortalama kullanımda. 25 Watt'la da birlikte 1,5 saati aşan süreler içerisinde 0'dan 100'e şarj alıyor. Kamera kısmında A24'e göre biraz daha başarılı. A25 ile neredeyse aynı performansı veriyor. Bunun dışında ana kamerası gündüzleri idare eder. Geceye geldiğimiz zaman ise fotoğraflarda idare etse de videolar kısmında geride kalıyor. Geniş açı ve makro çekim kamerası da aynı. Gündüzleri yine güzel performans veriyor. Lakin geceye geldiğimiz zaman kesinlikle iyi bir iş çıkartamıyor. OIS desteği var. Titreşimleri biraz daha güzel engelliyor. Ön kamera kısmında ise A24'te neredeyse aynı. Yani gündüzleri yine dediğim gibi güzel bir performans verebilir. Geceye geldiğimiz zaman da burada grenleme, kumlama maalesef ki başımızı ağrıtıyor. İşlemci kısmında Exynos 1280 işlemcisi var. Bu işlemciyle birlikte 490.000 puanları AnTuTu V10 kısmında alabiliyorsunuz. Ayrıyeten de orta ayarlarda 60 FPS, yüksek ayarlarda ise 30 FPS'i PUBG gibi oyunlarda verebiliyor. Zorlayıcı işlemlerin altından da ortalama düzey kalkabiliyor. 5G desteği var. NFC desteği bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanız gerekiyor. Maalesef ki dayanıklılığı yok. Mono bir hoparlörü var. Ayrıyeten de parmak izi okuyucusu yan taraftayken son olarak 4 yıl güncelleme desteği yine Samsung Galaxy M34 5G'de bulunuyor. A25'i de burada yine tercih edebilirsiniz. Tek eksi yönü 5000 mAh batarya ile birlikte geliyor. Diğer özellikleri neredeyse başa baş gidiyor. Onda da yine 4 yıl güncelleme desteği bulunuyor. Diğer bir model ise Samsung Galaxy A35. A35'e baktığımız zaman biraz daha başarılı ve performanslı bir telefon. Lakin bunun yerine 12 Pro 5G'yi de tercih edebilirsiniz. Bunun yanında ekran kısmında AMOLED 120 Hz desteği var. Lakin 12 Pro 5G kadar çok kaliteli değil. Parlaklık kısmında da yeterli olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısmında 5000 mAh bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartıyor. 25 Watt'la da birlikte 80 dakika içerisinde neredeyse şarj olurken kamera kısmına geçtiğimiz zaman ana kamerada gündüzleri idare eder. Gece geldiğimiz zaman yani idare etse de videolar kısmında çok yüksek performans vermiyor. OIS desteği de ayrıca bulunuyor. Ekstra geniş açı kamerası ve makro çekim kamerası da yine gündüzleri idare ederken geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans veremiyor maalesef ki. Ön kamera kısmında ise 12 Pro 5G'nin bence gerisinde kalıyor. Artı olarak da gündüzleri işlerimizi idare ediyor. Lakin yine gece geldiğimiz zaman her giriş seviyesi ve orta segment telefonun baş belası olan grenleme ve kumlanma yüzünden video kalitesi ve fotoğraf kaliteleri düşüyor. Ayrıca arka tarafta 12 Pro 5G'den bence biraz daha güzel bir performans veriyor ama maalesef ki ön kamerada biraz geride kalıyor. OIS desteği de bulunmuyor. İşlemcisi ise Exynos 1380 işlemcisi. Bu işlemciye baktığımız zaman 600.000 puanlar alabiliyor ve gerçekten güzel bir puan. Çoğu oyunu yüksek ayarlarda 30-45 arası FPS'lerde oynatabilecektir. Orta ayarlarda 60 FPS'i stabil olarak verebiliyor. Ayrıca gündelik kullanımda da kesinlikle sorun yaratmayacaktır. 5G desteği var, NFC desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları var. Ayrıca ses kısmında gerçekten başarılı. Kutusundan aparatlar çıkmazken parmak izi okuyucusu ekranın altından çıkıyor. Genel olarak dediğim gibi bu telefonu alabilirsiniz ama 12 Pro 5G'yi de ucuz yollu olarak da alabilirsiniz. Buradaki diğer bir telefonumuz Samsung Galaxy S22, fiyat olarak 18.000 TL bantlarına satılıyor. 18.000 TL bantlarında mantıklı bir cihaz. Çünkü özelliklerine baktığımız zaman S21 Fan Edition'ın ikinci neslinden biraz daha güzel özelliklerle birlikte geliyor ve aynı fiyata satılıyor. Ekran kısmında Super AMOLED 120 Hz destekleyen ve biraz kaliteli bir ekranla geldiğini söyleyebilirim. Parlaklık kısmında bir tık da olsa yeterli. Batarya kısmında ise bir günü çıkartırken rahat bir şekilde çıkartabiliyor ama 1-2 yıl sonra rahat bir şekilde çıkartmayacağını söyleyebilirim. Ortalama olarak 80 dakika içerisinde şarj oluyor. Kablosuz şarj desteğimiz bulunuyor. Bunun yanında başka telefonları da kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Kamera kısmına geldiğimiz zaman arka taraftaki kamera kısmı gündüzler için kesinlikle yeterli. Geceye geldiğimiz zaman ise geniş açı kamerası ve 3x optik zoom kamerası bir tık yetersiz kalıyor. Ama ana kamerası gerçekten güzel işleri yine geceler kısmında çıkartabiliyor ve OIS desteğinin de bulunduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında 30x dijital zoom da yapabiliyorsunuz. Geniş açı kamerası sadece geceleri fotoğraflar kısmında iyiyken videolar kısmında çok fazla yeterli olmuyor. Ön kamera kısmına geldiğimiz zaman yine bizleri idare ediyor. Lakin geceleri videolar kısmında çok yüksek performans verdiğini maalesef ki söyleyemeyecekken EIS desteğimiz bulunuyor. 4K'da 60 FPS'te çekebiliyorsunuz ve DxOMark Kamera V5 puanına baktığımız zaman 120 puanlar alabiliyor. Snapdragon 8 Gen 1 işlemcisi var. Bu işlemci çoğu oyunu yüksek ayarda 60 FPS'te oynatabilecektir ve PUBG gibi oyunlarda en düşük ayarlarda 90 FPS'i verebiliyor. 1 milyon 200 bin puanları alabilirken bir tık yaz aylarında telefonumuz ısınıyor. Ayrıyeten günümüz için hala yeterli bir işlemci ve burada 5G desteği, NFC desteği bulunurken sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Ses kısmında kalite olarak yeterli, lakin ses yüksekliği biraz geride kalıyor. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken bu telefon en az 2-3 yılda güncelleme desteği alacaktır. Kutusundan da maalesef ki sadece USB Type-C ara kablosu çıkıyor. Bu telefonu almak 18.000 TL bantlarında mantıklı. Eğer ki bir tık daha güncel bir telefon isterseniz de yine Samsung tarafından birazdan bir telefon önereceğim. Onu da tercih edebilirsiniz. Gelelim Samsung tarafına tekrardan, Samsung Galaxy S23 Fan Edition. Bakın, bu telefon şu an alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi bana göre. Yani kendi sağladığı fiyata göre süper özellikler veriyor. Eksi olduğu yönler var mı? Evet var. Birazdan da onlardan bahsedeceğiz. Fiyatına baktığımız zaman 18.500 TL satılıyor. Öncelikle AMOLED 120 Hz desteği var. Bunun yanında HDR10 Plus desteği ekranımızda bulunuyor. Ana kamerada da bu destek olduğu için çözümleyerek videoyu direkt önünüze sunabiliyor.
Buradan batarya kısmına geçtiğimiz zaman 4500 mAh bataryası var. Bir günü ortalama kullanımda rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 25 Watt'la da birlikte ortalama olarak 80 dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Kablosuz şarj desteği ve ters kablosuz şarj desteği ile farklı cihazları şarj etme özelliği de ayrıyeten bu telefon artı olarak gelirken kamera kısmına geçtiğimiz zaman gerçekten mükemmel bir kamera sensörü var. Ana kamerası gündüzleri ve geceleri güzel bir performans verir. OIS desteği de yine güzel bir şekilde çalışır. İkinci kamera kısmında ise geniş açı kamerası var. Gündüzleri güzel bir performans veriyor. Geceye geldiğimiz zaman ise çok güzel bir performans vermesi de yine işlerinizi görebiliyor. 3x optik zoom kamerası ile birlikte 30x dijital zoom yapabiliyorsunuz. Bu da gündüzleri güzel fotoğraflar çıkarabilmenize imkan sağlarken ön tarafta ise yine gerçekten başarılı bir kamera sensörü var. Geceye geldiğimiz zaman sadece videolar kısmında çok çok yüksek performans vermiyor. EIS desteği de ayrıyeten bulunuyor. Arka tarafta HDR10 Plus çektiğiniz videolarda da renk doğruluğunu doğru bir şekilde ayarlayabilmenize imkan sağlıyor. Ekranda bunu desteklediği için ekrandan direkt bunu izleyebiliyorsunuz. İşlemci kısmında Exynos 2200 işlemcisi var. Antutu V10 kısmında 1 milyon 200 bin puanlar alabiliyor. Ayrıyeten 120 FPS desteği de Poco X6 Pro'da olduğu gibi bunda da bulunuyor. X6 Pro'ya da 120 FPS desteği geldi. Bunu söylemeyi unuttum. 90 FPS desteği vardı ama 120 FPS'te oynayabiliyorsunuz. S23 Fan Edition'da da ayrıyeten bulunuyor. Son olarak zorlayıcı işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkabiliyor. 5G desteği, NFC desteği yine bünyesinde bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları var. Ayrıyeten ses kısmında gerçekten güzel bir performans verebiliyor. Kutusundan maalesef ki adaptör vesaire çıkmazken parmak izi okuyucusu ekranın altında bulunuyor ve güncelleme desteği de 4 yıl olarak karşımıza çıkıyor. Telefon dediğim gibi bu fiyata alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Şimdi öncelikle burada normalde Samsung Galaxy S23'ü önerecektim ama Samsung Galaxy S23'ün fiyatı 31.000 TL'ye kadar çıkmış. Bunun yerine güncel olan S24'ü almak daha mantıklı olacaktır. Eğer ki bütçeniz yetmiyorsa da Samsung Galaxy S23 Fan Edition kesinlikle işinizi görecektir. S24'ün fiyatı güncel olarak 32.000 TL ve bunu almanız kesinlikle daha mantıklı. Öncelikle ekran kısmına baktığımız zaman burada Dynamic AMOLED 2X teknolojisi var. 120 Hz gerçekten kaliteli ve 2600 nitlik parlaklıkla birlikte parlak bir ekranı bizlere sunabiliyor. Ekran dayanıklılığı da gerçekten güçlü. Batarya kısmında bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Ekranımız zaten küçük olarak geliyor. 25 Watt'la da birlikte ortalama olarak 90 dakika içerisinde şarj alıyor. Kablosuz şarj ve ters kablosuz şarj özelliğiyle de birlikte farklı cihazları şarj edebiliyorsunuz. Kamera kısmında ana kamerası gündüzleri ve geceleri gerçekten yeterli. HDR10 Plus ve Dolby Vision kayıtlar yapabiliyorsunuz. Bunun yanında 8K'da videolar çekebilecekken OIS desteği de gerçekten güzel bir şekilde titreşimleri engelleyebiliyor. Geniş açı kamerası geceleri bile yeterliyken 3x optik zoom kamerası da geceleri çok iş yapmasa da gündüzleri kesinlikle güzel fotoğraflar ve videolar çekebiliyor. 30x dijital zoom da yapabiliyorsunuz. DxOMark kamera V5 puanına baktığımız zaman da 133 puanlar alabiliyor. S23 ile aynı neredeyse ama dediğim gibi diğer özellikleri biraz daha iyi.
Ön kamera kısmı için de aynısını söyleyebilirim. Gündüzleri yeterli, geceye geldiğim zaman hafiften de olsa bazı yerlerde bizleri üzüyor. ACE desteğiyle de birlikte titreşimleri engellerken HDR10 Plus kayıt, 4K'da 60 FPS kayıt seçenekleri de bulunuyor. İşlemci kısmına geldiğimiz zaman da Exynos 2400 işlemcisi var. Lakin yurt dışında Snapdragon 8 Gen 3 modeli kullanılıyor. Bu işlemcimiz 1.5 milyon puanları Antutu V10 kısmında alabilirken UFS 3.1 depolama biçimi de ayrıyeten içerisinde bulunurken ve genel olarak baktığımız zaman oyunları 120 FPS'te düşük ayarlarda oynatabiliyor. Yüksek ayarlarda ise 60 FPS'te rahat bir şekilde oynatabilecektir. Donma kasma yaratmayacaktır ve 8 Gen 3 kadar olmasa da yine güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. 5G desteğimiz, NFC desteğimiz var. Ses kısmında yüksek bir sesi bizlere verebiliyor. Ses kalitesi de kesinlikle yeterli. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor. Kutusundan sadece USB Type-C ara kablosu çıkarken 7 yıl güncelleme desteğiyle birlikte 2031 yılına kadar güncelleme alabilecek. Bu fiyata alabileceğiniz en mantıklı cihazlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Son telefonumuza geldiğimiz zaman yine Samsung tarafından geliyor. Bana göre en yüksek fiyata alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi Samsung Galaxy S23 Ultra. Şimdi bu telefona baktığımız zaman neden öneriyorum? Çünkü fiyatı gerçekten mükemmel. Ayrıyeten verdiği özellikler de kesinlikle bizi tatmin ediyor. Fiyatına baktığımız zaman şu an 43.000 TL'ye S23 Ultra'nın en düşük versiyonunu alabiliyorsunuz. Ekran kısmında AMOLED 120 Hz ve gerçekten kaliteli ve başarılı bir ekranla telefonu önümüze sunmuşlar. Batarya kısmında 5000 mAh bataryasını 45 Watt'la birlikte 60 dakika içerisinde şarj ederken kablosuz şarj desteği ve ters kablosuz şarj desteği telefonumuzun bünyesinde bulunuyor. Ayrıyeten kamera kısmında 200 megapiksel kameralar, 100x zoomlar, geniş açı kamerasında mükemmel bir performans. Ön tarafta da gerçekten güzel işler başarırken kamera kısmında bu telefon mükemmel olduğunu söyleyebilirim. DxOMark V5 puanına baktığımız zaman 140 puanları bu telefonun kamera sensörleri direkt alabiliyor ve gerçekten hem kamera kısmı hem batarya kısmı hem ekran kısmı için alınabilecek en mantıklı telefonlardan bir tanesi. Gelelim işlemci kısmına. Yine Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisi var. 120 FPS destekliyor. Antutu V10 kısmında ise 1 milyon 500 bin puanları alabiliyor. Tüm oyunları 60 FPS'te yüksek ayarlarda oynatabilecekken son olarak da zorlayıcı işlemlerin altından her iki telefon da kalkabiliyor. Hem S23 hem de S23 Ultra bunu başarabiliyor. Isınma konusunda da dediğim gibi biraz ısınıyor ve elinizi biraz rahatsız edebiliyor. Kısaca da alınabilecek Samsung telefonlar bu şekildeydi. Dediğim gibi tarafsız bir şekilde ve elimden geldiğince kendi deneyimlerimle birlikte sizlerin önüne sunmaya çalıştım. Sizin önermek istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Çünkü bütçenize göre en mantıklı cihazları zaten kendiniz seçmişsinizdir. Bana da daha fazla bir şey söylemek düşmüyor. Videoyu da burada kapatıyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.